Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir Pet Simulator X videosu ile sizlerin karşısındayım. Bugün para kasma taktiği göstereceğim sizlere. Başka bir şeyler de yaparız belki. Bu arada bu petleri size dağıtıyorum. 11 milyarlık olanlar yumurta açacağım ve birazcık daha var benim bankada falan var. Var burada. Bakın burada var. Bu petleri full sizlere dağıtacağız. 11 ve 22 milyarlık olanları dağıtacağız. Akigatörler bende kalacak. Şimdiden alana hayırlı olsun diyelim. Tomurcuk 1232. Bir önceki videomdan da gösterdiğim gibi adım Tomurcuk 1232. Bakın buradan da gözüküyor. Tomurcuk 1232. Aras Kami. Şimdi ona YouTube kanalımı söyleyeceğim. Bana abone olmasını isteyeceğim ve karşılığında pet vereceğim. Benim takipte olsun. Efendim yazmaya çalışıyor herhalde. Ben U U U T B İ. Ben YouTuber'im. Kardeşim seni de videoya almış olduk. Sen de videoda bulunmuş oldun. Bu arada arkadaşlar bir 222 milyarlık peti yeni aldım. Adını söyleyeceğim şimdi kanalın. Kanalını söyleyeceğim şimdi. Çınar Zoom.
Arkadaşlar tamamdır, petini verdik. Kanalı da söyledim zaten. Ne oldu kardeşim, trade attı. F yazacağım. F. Bana pet veriyor herhalde. Veriyor. Teşekkürler kanka yazacağım. Ben de gülücük yapayım. Sen bana pet attın diye ben de attım diyor. Arkadaşlar bu arada 99 trilyon para geldi. Petlerini gösterecekmiş. Tamam dedim ben de. Bu arada arkadaşlar size nasıl para kasacağınızı göstereceğim. Oha. Oha. Bu ne?
Bu ne? Bu pet mi? Çok güçlü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur sizlere. 41 milyarlık petimizi de aldık. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar videoda olduğumu söyledim. Kardeşim sen nasıl öyle yürüyorsun? Dönüyor adam. Ters yürüyor. Neyse arkadaşlar ben size nasıl kolayca şey kasacağınızı göstereyim. Buradan Fantasy Shop'a geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Gelmedi benimki. İnternetle alakalı. Buradan geliyorsunuz. Şu enchant makinesi çok önemli arkadaşlar. Aşırı önemli bu. Buraya geliyorsunuz. Ondan sonra hangi alansa petlere o gücü basıyorsunuz. Tek coin olduğu için ben tek coin bastım. Tek coin 4'te benimki, siz 5'te basabilirsiniz. İstediğinizi basabilirsiniz ama en iyisi 5. 5'i basacaksınız. Ben bastım basabildiğim kadar. Bunları basıyorsunuz ve petleriniz çok fazla kasmaya başlıyor para. Ben bastım bunlara, bakın. Bastım. Bakın ne kadar geliyor. Hacker portalı da açtım ama zorlaştım. Arkadaşlar şu anda ben enchant basmadan önce aşırı az para kasıyordum. Şimdi öyle bir para geliyor ki.
Bakın gelen paraya bakın. Triple coins, triple coins, bir de triple damage basmayı da unutmayın. Yani bakın bunlar. Basmazsanız adam gibi asla para kasamazsınız. Triple damage, triple coins. Bunları basın. Bakın 209 milyar para geliyor. Sandığı da kolaylıkla patlatabiliyorum bu arada. 20 dakika mı falan sürüyor. Bakın rahatlıkla patlayabiliyor sandık. 20 dakika geçince patlıyor. Şimdi 11 milyarımız var. 11 milyar. 2 dakika bekleyelim. Ya da 50 saniye. 1 dakika. Bekliyoruz arkadaşlar. 1 dakika olunca bakacağız. Tam bir dakika da olmayabilir şu an. Zaman açık değil yanımda. 12 milyar oldu bile. 12.500 oldu. 12.600. 12.840. Bin değil milyar. 12 bil, 13 milyar. Bekliyoruz. Beklerken ben bir tane arkadaşımıza arkadaşlık isteği atacağım. 13.500 de geçti. Ve zaman doldu. 11'den 14'e çıktık. Yani 3 milyar para kastık tam tamına. 1 dakikada iyidir. İyi zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kolayca para kasabilirsiniz. Yani bir yumurta parası biriktirdik şu anda. Bir de buradan bir tane gizli bir yer göstereceğim. Bakın. Yeni güncellemenin yumurtası bu değil. Bu değil. Buradan gizli bir bölme açılıyor arkadaşlar. Buradan gizli bir bölme açılıyor. Burası normalde kapalı. Ben parayla açtım. 10 milyar tek coins, bir de 500k diamond. O kadar parayı açabilirsiniz burayı. Burada duvar oluyor normalde. Para verip burayı da açabilirsiniz. Bakın. Asıl petler burada. Bir tane yumurta açtığımızda göreceksiniz. Erkat Rakon. Yani en kötü pet 11 milyar. Bir tane daha açıyorum. Ekat Cat çıkarmaya çalışacağım.
Ultra Lucky, Super Lucky açık olmadığı için. Oha, Haki götür çıktı. 28 milyar. Bu kadar kolay. 28 milyarlık pet elde edebiliyorsunuz. Ve Hacker Cat bu arada, durun, onu da çıkartacağım. Hacker Cat 22 milyar. Hacker Cat'leri size dağıtacağız. Çıkaramadık arkadaşlar. Para bitti. Ama ben göstereyim bankadan. Bankaya gideyim. Işınlandık. Tamamdır, geldik. Bakın 23 milyar. Hackett, Hackett Cat. Bunları size dağıtacağız. Evet arkadaşlar. Bir de bir şey soracağım sizlere. Sizce karakterim güzel mi? Durun arkadaşlar, göstereceğim. Sen nesin? Noob'sun. Dur. Sana pet atalım. Sen de al kanka. Tamamdır. Bir noob'u daha pro yaptık. Arkadaşlar, sizce karakterim güzel mi? Yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Açık değilse de başka bir videoma yazabilirsiniz. Sizce karakterim güzel mi? Bence tatlı. Çünkü dili çıkıyor ya oradan. Çok tatlı. Oha. Bu ne oğlum? Preston. Adama bak. Oha, adamın gücü 20 trilyon. Bu ne? Kardeşim sen nasıl bir prosun? Biz 1 trilyonuz, o 10, 20 trilyon. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, redeemlayalım şurayı da. Bir de size bir şey göstereceğim. Bakın burası follow is on top Twitter. Twitter'ı işte refili diyorsunuz. Free parent artı %50 XP. XP para kasma demek. Öyle bir şey. Buraya giriyorsunuz. Ben şu anda refresh dediğim için yapamıyorum.
Oraya giriyorsunuz. Oradan bir bölme açılıyor. Oradan oraya Roblox yazarsanız oradan sizi böyle oluyor. Refresh. Arkadaşlar durun bir yere çıkayım. Durun bir daha trade açacağım. Neyse arkadaşlar. Bir de bu arada sizlere de bir şey göstereceğim. Sandık üstüme düşmez inşallah. Tamam, düşmedi. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan bir ara açılıyor. Açılacak şimdi. Döndüğü için açıldı. Buradan geliyorsunuz buraya. Böyle her birazcık gittiğinde karakterinizi ileri doğru götürmeniz lazım. Götürmezseniz aşağıya düşüyor. Neyse arkadaşlar. Anam düşüyordu. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerden bu videoya 15 like istiyorum. 15 like gelirse bu videoya bu Pet Simulator X serisinin devamı gelecek. Ve sizlerle yumurta açma videosu da çekebilirim para kasıp. 100 milyar falan, 150 milyar da olur. 150 milyar kasarsam rekor olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.